Bir paraşütçü rüzgarsız bir havada şeklini değiştirmeden düşey doğrultuda düşmektedir. Buna göre limit hıza ulaştıktan sonra paraşütçü ile ilgili yargıların hangileri doğrudur? Havanın yoğunluğundaki ve yerçekim ivmesindeki değişimler önemsiz. Arkadaşlar şeklini değiştirmeden limit hıza ulaştıktan sonra diyor düşmesiyle alakalı. Limit hıza ulaşmasında ne oluyordu arkadaşlar? Hava direnci ağırlığına eşit olduğu anda net kuvvet sıfır olduğu için net kuvvet sıfır olduğunda cisim duruyorsa durgunluğunu koruyordu. Hareket halindeyse sabit hızla hareketine devam ediyordu. O zaman bu cisim aşağı doğru hareket ettiği için net kuvvet sıfır olduğu andan itibaren limit hızla yani sabit hızla aşağı doğru düşecek. Demek ki burada arkadaşlar ağırlığın direnç kuvvetine yani havanın direnç kuvvetine veya havanın sürtünme kuvvetine eşit olması gerekiyor. O halde bu eşitliği yazalım. bir. Azalan ivmeyle hareket eder. Hayır, sabit hızla hareket eder. Limit hıza ulaştıktan sonra hız sabit hızla cismin aşağı inmesini sağlayacak. Yani bu ifade ivmeli hareket yapmaz, sabit hızlı yani ivmesiz hareket yapar. Hızı sabittir. Doğru. Limit hızla sabit hızla yere çarpar. Yeterince yükseklik varsa. üç. Havanın direnç kuvveti sabittir. Evet, havanın direnç kuvveti ağırlığına eşit olur. Limit hıza ulaştıktan sonra hava direnç kuvveti ağırlığı kadardır. Hızı değişmediği için K A V'nin karesinden yine değişmediğini söyleyebiliriz. Sabit olduğunu söyleyebiliriz. Yani cevap iki ve üç, yani D seçeneği doğru olmalı deriz. Düşmekte olan bir cisme havanın uyguladığı direnç kuvvetinin büyüklüğü niceliklerinin hangilerinin tek başına değişimine bağlı olarak değişebilir? Arkadaşlar havanın direnç kuvveti havanın sürtünme kuvveti olarak da ifade ediliyor ve hava direnç kuvveti F hava eşittir K çarpı A çarpı V'nin karesiyle bulunuyor. K ortamın sürtünme katsayısı, A hareket doğrultusundaki en büyük dik kesit alan, V de cismin hızı. Buna göre tek başına değişimine bağlı olarak değişebilir. Havanın yoğunluğu. Evet, havanın yoğunluğu değişince arkadaşlar oradaki maddesel sıklık değişiyor. O zaman sürtünme katsayısı değişiyor. Buna bağlı olarak değişebilir. Sonra cismin şekli. Cismin şekli arkadaşlar haliyle en büyük dik kesit alanı etkileyen bir faktördür. Yani sonuçta ben küp şeklinde atabilirim. Cismi küp şeklinde yapıp bırakabilirim veya küre şeklinde olabilir. Veya arkadaşlar atıyorum dikdörtgenler prizma şeklinde gönderebilirim. Yani oradaki hareket doğrultusundaki en büyük dik kesit alanı cismin şeklini değiştirerek değiştirebilirim. Bu da olur. Cismin hızı haliyle hızının büyüklüğüne göre havanın direnç kuvveti de buna bağlı olarak değişmiş olacak. Yani bunların hepsine bağlı olarak değişir. Cevabımız bundan dolayı E seçeneği olur diyeceğiz. Havalı bir ortamda belirli bir yükseklikten düşey aşağı yönde fırlatılan cisim belirli bir süre sonra yere çarpıyor. Buna göre cisim fırlatıldıktan yere çarpana kadar geçen süre içinde yargıların hangileri doğru olabilir? Havalı bir ortamda arkadaşlar belirli bir yükseklikten ilk hızla düşey aşağı doğru atıyormuşuz. V sıfır hızıyla attık. Tabi bu V sıfırın arkadaşlar limit hızdan küçük olma durumu, eşit olma durumu, büyük olma durumu var. Eğer küçükse limit hıza kadar hızlanacak. Ondan sonra limit hızla sabit hızla hareket edecek.
Eğer limit hıza eşitse zaten sabit hızla yere çarpacak. Eğer limit hızdan büyükse limit hıza kadar hızı azalacak. Yeterince yükseklik varsa limit hıza yere çarpmış olacak. Hangileri olabilir demiş. Önce hızlanır sonra sabit hızla hareket eder. Evet, limit hızdan küçük bir hızla atarsak limit hıza kadar hızlanıp sonra sabit hızla hareket edecek olabilir. Sürekli hızlanır. Evet, yeterince yükseklik yoksa arkadaşlar limit hıza ulaşamadan bile yere limit hızdan daha düşük bir hızla çarpabilir. Yani sürekli hızlanabilir. Bu da olabilir. Sürekli sabit hızla hareket eder. Evet, ben bu cismi eğer limit hız derecesinde atmışsam, yani V sıfır limit hıza eşitse yere düşünceye kadar bu limit hızla hareket edecek. Ondan dolayı da sabit hızla hareket yapmış olacak. Buradaki bütün ifadeler doğru. Yani cevap E seçeneği olmalı deriz. Havası vakumlanmış cam kap içerisindeki X elması serbest bırakılıyor. X elması serbest bırakılmış havasız bir ortam. Havalı ortamda elmalardan Y serbest bırakılırken bu serbest bırakılıyor. Z elması V sıfır büyüklüğündeki hızla düşey yukarı doğru yönde fırlatılıyor. X, Y, Z elmaları harekete başladıktan hemen sonraki ivmelerin büyüklükleri sırasıyla A X, A Y, A Z olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar burada havası alınmış bir ortamda cisme hava direnci hava olmadığı için uygulanmaz, sadece ağırlık kuvveti uygulanır. E, cisme etkiyen net kuvvet eşittir M toplam çarpı A prensibine göre, yani dinamiğin ikinci prensibine göre buna net olarak M G kuvveti uygulanmış. O zaman M çarpı A'sına da A X diyorum. Şimdi geçelim ikinci durumdaki, yani Y elmasına. Ağırlık yerin merkezine doğru M G şiddetine mi? Hava direnci peki harekete zıt yönde hareketi engelleyici bir kuvvet. O zaman hava direnci de yukarı yönde yazarsam burada net kuvvetimiz arkadaşlar M G aşağı doğru, hava direnci de yukarı yönde olduğu için hop M çarpı A Y diyorum. Burada ağırlığı, burada ağırlığından az bir kuvvet var. Çünkü hava direncini çıkardık. Peki gelelim Z'ye. Z'yi yukarı attığımızda harekete zıt yönde bir hava direnci aşağı yönde uygulanacak mı? Evet. Ağırlığı da zaten arkadaşlar aşağı yönde mi? Evet. O zaman cisim uygulanan net kuvvete bakalım. M G artı hava direnci olmuş oldu. Yani ağırlığından bile fazla bir kuvvet var. M çarpı A Z dersek net kuvvetin büyük olduğu yerde ivme de büyüktür. O zaman arkadaşlar ağırlığı ağırlığından az, ağırlığından fazla. O zaman A Z ivmesinin en büyük, çünkü kuvvetin en büyük olduğu yer bu. Sonra A X olduğunu, en sonda arkadaşlar A Y olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet. Cevap Z, X, Y şeklinde bir sıralama olması gerekir. Yani cevap C seçeneğidir deriz. Bilgi: Everest Dağı'nın zirvesindeki sekiz bin sekiz yüz elli metre hava yoğunluğu deniz seviyesindeki hava yoğunluğunun yaklaşık yüzde otuz beşi kadardır. Yani yukarılara doğru çıkıldıkça katman azaldığı için üst tarafta ne oluyor arkadaşlar? Daha az bir basınç gerçekleşiyor ve havanın yoğunluğu da bu ölçüde azalmış oluyor. Bir dağcının deniz seviyesini elinden düşürdüğü Kaskının kütlesi M, ağırlığı G, kaskın hızının büyüklüğü V iken havanın kaska uyguladığı direnç kuvvetinin büyüklüğü ise F D'dir. Dağcı aynı kaskı Everest'in zirvesinde düşürseydi, düşürseydi, düşürürse M, G ve F D niceliklerinin değişimi için ne söylenebilir? Arkadaşlar şimdi deniz seviyesiyle e, da, dağın zirvesindeki bir noktadan bahsediliyor. O zaman arkadaşlar buna etkiyen ağırlık ve hava direnç kuvvetine bakalım. Yukarılara doğru çıkıldıkça, yerin yüzeyinden yükseklere doğru çıkıldıkça ağırlık ne yapar arkadaşlar? Ağırlık M G olduğu için M G'de G yer çekilmesi yerin merkezinden uzaklaştıkça ne yapıyor? Azalıyor. O zaman ağırlığımız azalacak. Demek ki ağırlığımız e, zirvelere yani dağın tepesine doğru çıktığımızda azalır. Sonra gelelim kütle. Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Dışarıdan müdahale olmadıkça kütlemiz sabit olacak arkadaşlar. Kütlemiz değişmeyecek. Peki gelelim hava direncine. Hava direnç kuvveti arkadaşlar F hava eşittir K çarpı A çarpı V'nin karesiyle orantılı. O zaman daha yoğun bir havada sürtünme katsayısı dediğimiz veya havanın direnç katsayısı dediğimiz K ne yapar? Yoğun bir ortamda fazla, az yoğun ortamda azdır. Yani o zaman deniz seviyesinde daha yoğun bir ortam olduğu için orada arkadaşlar K büyük oluyor. Zirvelere çıkıldığında hava katmanındaki yoğunluk oranı azaldığı için ne yapıyoruz? K'mız azalmış oluyor. K azalırsa hava direnci de azalır mı arkadaşlar? Evet, hava direnci de azalır. O zaman cevabımız azalır, azalır, değişmez. Yani cevap D seçeneği olmalı deriz. K noktasında bulunan cisim V büyüklüğündeki hız ile düşey aşağı yönde fırlatıldıktan T süre sonra L noktasından V büyüklüğündeki hız ile geçiyor. Aynı cisim K noktasından V bölü iki hızı ile fırlatılırsa yargıların hangileri doğru olur? Arkadaşlar cismi burada V hızıyla attığımızda neden sabit hıza gitmiş? Çünkü hava direnç kuvveti, yani havanın sürtünme kuvveti burada ağırlığına eşitmiş. Ondan dolayı net kuvvet sıfır olduğu için limit hızla yoluna devam etmiş. Yani o zaman hava direnci arkadaşlar K A V'nin karesiyle bulunuyorsa K A V'nin karesinin M G'ye eşit olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Hızını V bölü ikiye indiriyoruz. Hızı V bölü ikiye inerse artık hava direnç kuvveti atıldığı anda değişti. Yani K A çarpı V kare bölü dört oldu. V bölü ikinin karesini aldık. Yani M G bölü dört oldu. O zaman düşünün şimdi. İki yön durumda yukarı yönde M G bölü dört var, aşağı yönde M G olduğu için net kuvvetimiz aşağı yönde üç M G bölü dört oldu. Yani bu ne yapmasını sağladı? İvmeli hareket yapmasını sağladı. O zaman buradan V bölü iki hızıyla atılınca hızlanacak bu cisim. Bu yolu tam olarak bilmediğim için ne kadar hızlanacağını bilmiyorum. Ama neyi biliyorum? Kesinlikle limit hızı bunun V. Yani V'den büyük bir hıza ulaşamaz. V hızına ulaşabilir. Ondan dolayı arkadaşlar burada V bölü iki ile başlamış. Maksimum burada V hızıyla geçecek. O halde K'dan L'ye gelme süresi artar mı? Evet, artar. Niye? Başlangıçta V ortalama hızıyla gitti. Şimdi V bölü ikiden maksimum V'ye çıkabileceği için ortalama hızı V'den düşük bir değer olur. O zaman sürenin de daha büyük olması gerekir. Bir doğru. iki. V'den geçiş hızı V olabilir. Evet, yüksekliği bilmediğim için sonuçta V bölü iki ile harekete başlamış, V hızına ulaşabiliriz.
Olabilir. L'den geçiş hızı V'den büyük olabilir. Olamaz. Çünkü arkadaşlar V burada limit hızdır. Yani sen bu cismi aşağı doğru fırlattıkça yeterince yükseklik varsa ne oluyor? Maksimum limit hıza ulaşıyor. Onun için limit demişler buna. Ondan dolayı büyük olabilir demiş. Yanlış. Cevap bir ve iki, yani D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Şekildeki dart oku hava direncinin olduğu bir ortamda V sıfır büyüklüğündeki hızla düşey yukarı doğrultuda fırlatılıyor. Okun ivmesi yukarı yönde hareket ettiği T bir anında A bir, maksimum yüksekliğe ulaştığı T iki anında A iki, aşağı yönde hareket ettiği T üç anında A üçtür. Buna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar bu cismi yukarı doğru attığımızda dartı ağırlık aşağı yönde mi? Evet. Hava direnci de yine harekete zıt yönde bu yönde olmuş oluyor. O zaman arkadaşlar biz yukarı yönde attığımız için ivmeyi bulurken cisme etkiyen net kuvvet F net eşittir M toplam çarpı A bilgisinden yararlanmış oluyoruz. O zaman arkadaşlar aşağı yönde hem hava direnci hem de ağırlığımız var mı? Evet. M çarpı A dediğimizde A bir yukarı çıkarkenki kısmı oldu. Tam maksimum yüksekliğe çıktığımızda anlık olarak duruyor muyuz arkadaşlar? Duruyoruz. Hava direnci hızı olmazsa hava direnci uygulanmaz. K A V'nin karesi olduğu için maksimum yüksekliğine durunca o zaman bu cisme etkiyen net kuvvet ne olmuş oluyor darta? E, e, sadece A, M G eşit olmuş oluyor. Yani ağırlığı eşit olmuş oluyor. O zaman M G eşittir M çarpı A iki dersem burada ağırlığı ile alakalı bir ilişki kurmuş oldum. Aşağı inerken de bu sefer dart aşağı inerken harekete zıt yönde şöyle hava direnci olacak. Ağırlık da aşağı yönde M G şiddetinde olacağı için burada M G eksi hava direnci diyeceğim. Bunu da M çarpı A üçe eşitlediğimizde bakın ağırlığından büyük ağırlık ağırlığından küçük olduğu için sırayla net kuvvet büyük olduğunda ivme de büyüktür. Yani A birin A ikiden onun da A üçten büyük olması gerektiğini buradan matematiksel olarak çıkarırız. Cevabımız bir büyük iki büyük üç, yani A seçeneği doğru olmalı deriz. T sıfır anda düşmeye başlayan K cismi T bir anda sabit hızla düşmeye başlıyor. T iki anında ise yere çarpıyor. K cisminin yerden yüksekliğinin hızının ivmesinin zamana bağlı değişim grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre hangi grafikler doğru çizilmiştir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar havalı ortamda bir cismi serbest düşmeye bıraktığımızda ilk önce cisim ağırlık kuvvetine başlangıçta maruz kalır. Harekete başlayınca da yukarı yönde hava direnci uygulanır. Ve net kuvvet azaldığı için cisim aşağı doğru hızlanırken yavaşlayan bir hızlanma, yani ivmesi azalan bir hızlanma gerçekleşir. Sonra burada net kuvvet sıfır olduğu anda, yani hava direnci ağırlığına eşit olduğu anda net kuvvet sıfır olduğu için sabit hız hareketine devam eder. Yani hızlanma grafiği arkadaşlar bir kere bu şekilde olması lazım. Yani hızlanıyor ama hızındaki artış miktarında azalma var çünkü net kuvvet azalıyor. Yani e, ivmesi azalan bir hareket yapmış oluyor. İkinci aralıkta İkinci aralıkta arkadaşlar limit hıza ulaşmış. Limit hıza ulaştıktan sonra sabit hıza yere gittiği için ikinci aralıkta da e, hızının sabit olması gerekiyor. Yani ivmemiz sıfır, net kuvvet sıfır olduğu için sabit hızla hareketine devam etmiş olacak. Yani ikinci grafiğimiz doğru arkadaşlar.
Şimdi gelelim birinci grafiğe. Yüksekteki değişim düzgün olarak azalmış mı? Hayır, düzgün olarak azalmaz. Çünkü burada ivmeli hareket yaptığı için parabolik bir eğri şeklinde olması lazım bunun. Yani altta kalan alandaki değişimin sürekli artması lazım. O zaman birinci aralık zaten kaybetti. İkinci aralıkta ama sabit hıza gittiği için yüksekteki azalma böyle düzgün bir azalma olabilir. Ama birinci kısmı yanlış olduğu için bu grafik doğru diyemeyiz. Yine ivmeye baktığımızda ivmesi başlangıçta azalan bir değere sahip demiştim. Çünkü başlangıçta sadece M G kuvveti varken ikinci durumda, yani şuraya kadar gelirken M G eksi hava direnci olmuş oluyor. Hatta bir süre sonra M G hava direncine eşit olduğu için sıfır olmuş oluyor. Yani M G iken M G eksi hava direnci sonra sıfır oldu. Yani net kuvvet ne yapıyor? Azalıyor. Net kuvvet azalırsa F net eşittir M toplam çarpı A prensibine göre kütlemiz sabitken net kuvvet azalırsa ivme azalır. Yani azalan bir ivme gerçekleşecek. Azalan bir ivme var mı arkadaşlar? Var. Ve kare ile orantılı olduğu için tabii parabolik bir azalma gerçekleşiyor. İkinci aralıkta ise ivme yok. Niye yok? Sabit hızla gidiyor. Limit hıza ulaşıyor çünkü limit hıza giderken sabit hıza gittiği için ivmesi hızı değişmediğinden dolayı olmaz. Yani ivme zaman grafiği de bu şekilde gerçekleşir. Cevap bundan dolayı D seçeneği olur deriz. Özdeş şemsiyelerden K kapalı L açık olarak şekillerdeki gibi düşmektedir. Limit hıza ulaştıktan sonra K ve L şemsiyeleri için yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Arkadaşlar limit hızı nasıl buluyorduk? Limit hız karekök içerisinde ağırlığı bölü K çarpı A. Ortam aynı ortam, K'lar aynı. Şemsiyeler özdeş, ağırlıklar aynı. Alanlara baktığımızda bunun kesit alanı arkadaşlar daha fazla buna göre. O zaman ne oluyor? Alanı büyük olan limit hızı küçük. Yani bunun limit hızını arkadaşlar V dersen bunun limit hızı atıyorum beş V olsun. Şimdi buna göre limit hıza bunlar ulaştı. Ulaştıktan sonra arkadaşlar K'nın limit hızı L'nin X'ten büyük mü? Evet, K'nın limit hızı L'nin X'ten küçük. E, büyük. Şimdi ikincisinde L şemsiyesini etki eden havanın direnç kuvveti K'nın X'ten büyüktür. Arkadaşlar havanın direnç kuvveti neye eşit oluyor? Limit hıza ulaştığında havanın direnç kuvveti ağırlığına eşit oluyor. Yani M G'ye eşit oluyor. Ondan dolayı zaten biz limit hızı buradan bulmuş oluyoruz. Yani K çarpı A çarpı V'nin karesi eşittir M G deyip buradan V'yi çektiğimizde limit hız değerinde demek ki bu M G bölü K A şeklinde karekök içerisinde bir ifadeye ulaştık. Yani hava direnci M G'ye eşit. O zaman her ikisinin M G'si aynı değil mi? Özdeş şemsiyeler dediği için. O zaman hava dirençleri de aynı, ağırlıklar da aynı. O zaman L şemsiyesini etki eden havanın direnç kuvveti, ağırlıklar aynı olduğu için ikisi için de aynıdır. K'nın X'ten büyük demiş, yanlış. K ve L'nin kütle merkezleri aynı noktadır. Kütle merkezi arkadaşlar bakın bu şemsiye için konuştuğumuzda biraz maddesel yoğunluk, yani şuradaki şemsiyenin e, madde olan kısmı yukarı doğru biraz fazla olduğu için ortasından yukarıda bir yerde diyebiliriz. Ama bu açılmış. Açılmış olduğu için madde olan kısmı, yani kütlelerin çoğu bu tarafta. O zaman kütle merkezinin yaklaşık şuralarda bir yerde, yani ortasından aşağıda olduğunu söyleyebiliriz. K ve L'nin kütle merkezi aynı nokta mı? Hayır. Aynı nokta olmadığı için cevap yalnız bir. Yani A seçeneği doğru olmalı deriz.